Gelinimizin yatak odası oldukça ferah görünüyor. Sütlü kahverengiyle ton sür ton yapmanızı sevdik. Yatak örtünüz bizden geçer not aldı ama hanımların ne diyeceklerini gerçekten çok merak ediyor ve sözü onlara bırakıyorum.
Evet, şimdi Yeşim'in yatak odasındayız.
Evet. <laughs>
Tam bir gelin odası mı?
Bence değil.
Direkt başlayalım mı? <laughs>
Sağdan ve soldan geliyorlardı.
Bence değil.
Başla.
Başlayalım. Ee, avizen salondakinin aynısının beyazı.
Aynısı, evet.
Bana göre yatak odasında ya kullansaydım ya da salonda.
Beyazı mı?
E, yok hayır.
Halat.
E, avizenin modelini.
Ha.
Aha.
Ve çok fazla halat. Çok seviyorsun galiba.
Evet, çok seviyorum.
Burada da var.
Hmm, evet.
Avizende de var.
Evet.
E, bir de
Bak burada aslında uyumuş.
Evet.
Salonda görmeseydik burada okeydi.
Evet.
mutfakta da vardı.
Mutfakta da vardı, evet.
Yani genellikle ahşap ve halatı çok seviyorsun ama çok fazla olmuş gibi.
Evet.
Ne kadar bu avizeler?
iki yüz lira.
Fiyatı da iyiymiş.
Evet, fiyatı iyi.
Bir de e,
Benim avizelerim de yuvarlama o fiyatta mı?
Öyle mi?
Evet.
Ha.
bir de yatak başlığı bana göre biraz şey, kaba mı desem, çok fazla böyle
yüz yüz elli.
Chester tarzı bu da. Bu da Chester tarzı.
biraz daha farklı olabilirdi aslında.
Yani halat evet e, ağırlıklı evimde, doğru söylüyorsunuz.
Hı hı, evet, halat ağırlık.
Ama şey e, hani farklı farklı odalardan ziyade hepsini bir bütün yapmaya çalıştım ben.
Bir de hani halattan ziyade aslında Yeşim Hanım, e, avize modeli de salondakiyle yatak odasının aynı olması taraftarı değilim ben.
Değilsin sen. Evet.
Farklı farklı olabilirdi. Eğer salon avizesi ise yatak odasının olmalı.
Olabilir, saygı duyuyorum. <laughs>
Evet Çağla, sen de yorumunu yap.
Ben koltuk baş şey yatak odası başlığını koltuğa benzettim. <laughs> Koltuğu da zaten o desen. Onun dışında yatak odan aslında güzel ama halatı çok seviyorsun.
Hı hı.
Halatı buraya yakıştırdım. Fonların halat yakın birbirine ama başlık çok çiğ durmuş.
Hı.
O yüzden bir sevemedim.
Allah Allah. Hı.
Bir de yatak örtüsü biraz daha ağır kullanabilirdi diye düşünüyorum. Onun dışında yatak odasını beğendim.
Ama spor bir takım bu oda.
Ya odama göre ben yatak örtümü tercih ettim.
E, şalatmış değil mi?
Çünkü çok abartı bir şey. Evet, ben çok abartı bir yatak örtüsü yapsaydım odama uymayacaktı.
Bu yatak örtüsünü yeni mi aldın sen?
Evlendiğim çeyizde, ha, evlendiğimde almıştım.
Çeyizden mi? Çok güzel. İstanbul'dan mı aldın? Nereden aldın?
Ee, Tekirdağ tarafından aldım yine.
Ne güzel. E, ne deniyor buna? Yani bir özel bir adı var mı kumaşın?
Ya özel bir adı keten yani, evet.
Keten biraz.
Keten mi bu? Ama çok güzel. İçinde
Nubuk gibi biraz
Evet. Günlük
ışıltılar da var
daha.
kullanımda çok
minik minik.
Evet.
güzel, evet.
Size de alalım mı?
Ay vallahi bana da alalım. Ben çok beğendim.
<laughs> Yerine ben söyleyeyim.
Sana da alalım mı? Çeyizine koyalım. Ha?
Evlenirsem eşimi alırsınız.
Alırım, ona da alırım.
<laughs>
Sana da alırım, kendime de alırım. Çok beğendim.
Teşekkür ederim Aslı Hanım.
Evet. Sen nasıl buldun bir tane?
Yatak odası e, güzel, beğendim. E, nevresim ve yatak örtüsü de tek başına gayet güzel ama böyle bir sanki gelin evi ya, böyle bir şey beklerdim, böyle klasik bir yatak örtüsü beklerdim bunun üstünde.
Hı hı. Hı.
E, bir de konsolun üstündeki, yani dresuvarın üstündeki E, bitkiler gözüme çarptı.
Evet.
Salon bitkisi gibi duruyor.
Hı hı.
Hani sanki yatak odasında olmamış gibi.
Yatak odasına canlı bitki pek alışılagelmiş bir şey değil gibi diyor.
Evet.
E,
Fonları, perdeleri beğendim.
Evet, ben de beğendim.
Düz, şık duruyor.
Hı hı.
Halılar.
Yüzükten yana bunlar.
<laughs> Evet.
Desen istiyorum. Ne kadar aldınız fon perdelerinizi?
e, fon ve perdem burası sadece bir buçuk.
Hı hı, bin beş yüz T L.
Yatak odanız mobilyası ne kadar?
Evet, bin beş yüz.
Evet.
E, dediğim gibi daha önce de e, yirmi iki bin beş yüz aldık bütün mobilyalarla beraber.
Ee, ortalama ne kadardır?
Ama e,
Yani yatağın, bazan, e, komodinler, her şey dahil.
yedi bin küsur olması lazım.
Evet. Gardırop dahil değil yalnız. Gardırop göremiyorum.
E, benim giyim odam var Aslı Hanım.
Giyim oda. Aha.
Evet, buraya e, sığmadığı için o, özel bir yer yaptırdık.
Evet. Hı hı.
E, orada kullanıyorum eşyalarımı.
E çünkü artık değil mi yatak odaları küçük olduğu için
Evet.
Evet.
ne yazık ki gardıroplar sığmıyor. Aslında deprem bölgesi olduğu için de bence yatak odasında büyük büyük gardıroplar olmamalı.
Evet.
Öyle değil mi?
Daraltıyor, alanı daraltıyor.
Bizde de yok.
Daraltıyor da ve olmaması çok mantıklı geliyor bana.
Burada ebeveyn banyosu da var Aslı Hanım, gördünüz mü? Çok beğendim ben. <laughs>
Öyle mi?
Çağla Hanım'ın alacağı bir durum var galiba.
Çok mu sevdin? Çağla çok mu sevdin?
Duvarda şöyle bir yazı gördüm.
Yok, ebeveyn banyolarını ben çok beğenirim. Benim evimde yok ya, o yüzden.
Aa, duydun kocana buradan seslen. Bana ebeveyn banyolu bir ev istiyorum kocacığım de.
Ebeveyn banyosu yaptır bana.
Şimdiki evler küçük, o yüzden istemiyorum.
Hı.
Böyle bir başka illerde falan alırsa isterim tabii ki.
Çok rahatlık oluyor.
<laughs> Evet.
Buradan mesajı verdin sen.
Çok rahatlık oluyor.
Bir şey sordu kızlar sana, ne yazıyor duvarda dediler.
Evet.
Duvarda e, gece yatmadan önce öpücük kondur yazıyor.
Hatırlatıyorsun.
Evet.
Hiç öyle kondurmadığı oldu mu yani bugüne kadar?
<laughs> Olmadı.
Aferin.
<laughs>
Damat.